Bugün sizlerle birlikte kap motorumuza performans açık hava filtresi takacağız. Bakalım pek bir değişiklik olacak mı? Gaz yemesi falan değişecek mi? Ya sesi falan zaten çoğalacak motorun normal olarak. Bakalım gaz yemesi, hızı falan değişecek mi? Bunu hep beraber göreceğiz. Öncelikle yan kapaklarımızı söküyoruz, sağdaki soldaki. Benimkini beş alyan tutuyor. Bunları beş alyanla hemen çıkartıyoruz. Ben kasayı söküp geliyorum. Yan kapaklarımızı çıkardık. Şimdi hava filtresini çıkartacağız. Burada on lokmayla bunun sağ solu civatası var iki tane. Bunları hemen sökelim. Diğer tarafı da çıkaralım. Arkadaşlar aynı zamanda bu hava filtresinden verim alabilmek için egzozunuzun da biraz açık olması lazım. Mümkünse performans egzozu takabilirsiniz ama bunun şimdi cezası falan olabilir. Egzozunuza birkaç delik atsanız da yani havanın çıkışının da kolay olması lazım. Çünkü havayı kolay aldığı için çıkışının da bir o kadar kolay olması lazım. Egzozu da yani birazcık açmamız lazım. Onu söyleyeyim. Şimdi bunu çamurluğu çıkarmadan sanırım çıkartamayacağız gibi duruyor ama şurayı yıldız ama yıldız tornavidayla şurayı açıyoruz. Arkadaşlar şimdi hava filtremizi çıkardık. Çıkarken birazcık sıkıntı oldu. Çamurluğa falan sıkıştı. Biraz zor çıkardık. O yüzden video çekemedik orayı. Hava filtremizi de taktık. Zaten bunu çıkardığımız yere hemen takıyoruz. Orası çok basit yani. Üstte cıvata falan atmaya gerek kalmıyor. Ve biz bunu takarken bunun ağzı motorun orijinal parçası olduğu için bu tam sıfıra sıfır buraya uyuyor manifoldun çıkışına. Ama bu sonradan taktığımız kap için aldığımız hava filtresi oraya biraz büyük geldi. O yüzden arasına bir plastik ek yapmak zorunda kaldık hava almasının yerine otursun diye. Şu anda bir sıkıntı yok. Onu güzelce sıkıştırdık. Şu anda işlemimiz tamam. Bundan sonra gerekirse bir motora bir karbüratör ayarı yapmanız birazcık gerekebilir. Yani motorda bir aksaklık varsa karbüratör ayarınızı yaparsanız daha iyi verim alabilirsiniz. Şimdi dinleyelim sesini. Yaklaş biraz. İyice yanaşsın.
Arkadaşlar hava filtremiz bu şekilde. Benim motorumun orijinal hava filtresiyle düz yolda son hızı yüz yüz on civarındaydı. Şimdi ben bunu düz yolda son hız deneyeceğim. Herhangi bir kask kameram olmadığı için size bunu çekemeyeceğim. Ama videonun sonuna e, verim alabildim mi, kaç kilometre hıza ulaştım bunu sizlere belirteceğim. Görüşmek üzere. Arkadaşlar dediğimiz gibi performans hava filtremizi düz yolda test ettik. Benim motorum zaten yüz yüz on kilometre hız görüyordu düz yolda. Ee, uzun hız olarak çok bir değişiklik olmadı. Ee, beş on kilometre hız fark etti açıkçası. Ama motorun yüksek devirlerde gaz yemesi falan biraz daha kendine geldi. Gaz yemesi daha hoş oldu. Ee, tavsiye eder miyim? Tavsiye nasıl edilir? Hani bu zevk işi, çok performansı bir etkisi yok arkadaşlar açıkçası. Yani modifiye üzerine falan yapan arkadaşlar alabilir. Sesi falan hoş çıkıyor. Böyle sanki egzoz varmış gibi ses çıkıyor motorda. Yani ses için, görüntü için, az bir şey de performans için alınabilir.